Ben ana.
Ne? Ragnarok mu?
Yayına geçiyorum.
Dur dur dur.
Dostum.
Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım?
Aç yayını.
Bir dakika. Evet, yayın başladı.
Açayım.
Oo, <laughs> 1 milyon kişi izliyor şu an.
Evet, geleceğin Enes Batur'u.
Enes Batur CSGO yayını mı çekiyor?
Aynen abi.
<laughs>
Anladım abi.
Evet.
XANTARES de yayında ya. 10.000 kişi izliyor.
Lan Batu sol altta şey var, ona bassana bir.
Herkes yayında.
VS var bak.
Şimdi Batuhan'ın şeyini hallettiniz mi? Anti chatini falan filan.
Anti nereden açılıyor lan, ben bilmiyorum ki.
Oho.
Şimdi kanka bir dakika.
VS'ye basıyorum ben, benim bildiğim.
Ben bir şu hesabımı doğrulayayım.
Kanka Faceit'te yayın açmak için premium almam gerekiyor.
Yo. Yani ben mesela yayın açarken Face seçeneği vardı.
Yayıncı olman gerekiyor. Nasıl?
Ama şey kanka zaten şu an CS'ye odaklaşmam lazım. Çünkü zaten ben Face'ten girince CS'den hani CS'de oynayacağım ya. CS'ye gözükecek yani. Hadi hadi hadi.
Hayır hayır. Neyse boş ver.
Face'te yayın açmak istiyor oğlum.
Yani Faceit'te yayın açmak için.
Tamam, Face'te de açabilirsin kanka.
Okey.
Bana davet atsana.
Dur.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ne yapacağım? Acil yardım etsenize.
Ben bilmiyorum oğlum. AC nasıl açıldığını bilmiyorum. Anti şeyin.
Oğlum ben de yayını bokuna erken başlattım ya.
Okey.
Millet neyse. Sanki şu an <laughs>
Hı.
bir, bir, 1000 kişi izliyor da
<laughs> Helal.
bekliyorlar bize.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım lütfen.
Evet, sıfır kişi. Yok lan ben sıfır kişi değilim.
Büyük yerlere geliyoruz.
Gelen de
10 kişiyiz.
10 kişi de bir başarı oğlum bu arada.
Evet, bir abone özel.
<laughs> Bir aboneye özel götümü paylaşacağım.
<laughs> Bir an önce götümü açayım.
Acaba 1000 abone ne de olacak falan.
1000 abone de artık.
1 milyon aboneye özel götümü
Al.
Sünnet olacağız.
<laughs> siktireceğim.
Bir, <laughs> hayır hayır 10 milyon abone özel 5 zenci <laughs> online.
C
Kardeşim sünnet ettireceğim.
Ama bu yayın ne alaka? Ben de diyorum aşağıdan açık böyle. Ben ne yapıyorum?
Ah be İsa ay İmor Z'ye satıyordu.
Kestim.
4 aboneyim lan. Hayırdır am?
Helal be. Vay be. Batu sen ne abi?
4 abone. 4 4.
Bu yayın açalım mı abi? Batu hadi girsene oyna oğlum. Seni bekliyoruz.
Kanka bana davet atsanıza ya.
Ya mal nasıl gireceğim?
Ben attım benim.
Bir Akmaya CS GO 5'e 5 bak.
Ya oyna desene yukarıdan. Oyna dedi. Yukarı yukarı çık yukarı çık.
Bekle dur hesabımı doğrulayayım da.
Heh, Joker davet attı.
Bir şey söyleyeceğim. Batu Salan bize giremeyecek bu arada.
Hmm.
3 maç girmesin var.
Kanka Esat Tamam tamam ayrıl gelme bana.
Bir dakika.
Sen beni davet et.
Batuhan'ı ben davet edebiliyorum. Batuhan'ı davet ettim. Batuhan gelsene be. Aa geldi adam. Kanka siz gruptan çıksanıza be.
Tam oyna be.
Gruptan çıksanıza ben size davet edeyim.
Kanka şu Batuhan'a bir şey açtırmaya çalışıyorum.
Ben grupta değilim oğlum.
Batu bak şuradan oyna diyeceksin yukarıdan ya. Akli dengem mi yok oğlum yukarıda bak.
Hayır CS bağlı mı sen?
Kanka bu adam Faceit'i ilk defa yüklüyor ya.
Bak aşağıda anti chat var, aşağıda anti chat var.
Bir dakika bu adam Faceit'i...
Aşağıda anti chat var, aşağıda anti chat var. Şu anti chat'e bas artık.
Sol sol at sol at lan.
Şu anti chat'e bas.
Ben <laughs>
Bas bas.
Launch de oradan.
Oha bir kişi izliyor lan.
Doblo at de lan.
Helal olsun.
Heh.
<laughs> Doblo at desene indireceksin.
Launch de.
Aa, onu da Cihan falan izliyormuş.
Yok lan ben izlemiyorum.
Bekle dur, Gmail'ime doğruluyorum dur oğlum.
<laughs> Tövbe estağfurullah, ağzını sıçar.
Aha.
Tamam online oldu. Siktir git şimdi kapat bunu.
Nasıl yani?
Kapama kapama. Hayır.
Bir kapatma aynen. Çarpmaya basma. Buradan eksik.
Orada eksi var aşağı at onu. Ya Batuhan lan.
Neyi?
Bu arada
Heh.
Oğlum.
Faceit oynuyoruz arkadaşlar.
Dikkat eksikliği yok ya. Var yani.
Heh, şimdi şuraya
<laughs>
CS'de şey yapmıyoruz yani.
çıkartacağım.
Tamam.
Şey yapman lazım. CS'ye bağlaman lazım galiba Steam buna.
Şimdi yok ya orayı siktir et. Şimdi kanka bana bir davet at, ben çıktım gruptan.
Şimdi ne yapacağım oğlum?
Bir şey yapmayacaksın.
Ben niye böyle küçük görüyorum bunu ya?
Arkadaşlar şu DST'yi eklemeyi unutmayın.
Biraz bekle.
Tam bir hayvan avcısı.
Evet davet at, davet at hadi. Tamam tamam tamam.
Tamam. <laughs> Dur atayım. Hmm, heh. Evet A hayvan avcısını Face'e çağır.
Şey yapsana bir. <laughs> Batuhan sağ üstte profiline baksana bir profiline.
Kim eksik şimdi? Joker eksik.
Şimdi sağ üstte profilime baktım.
<clears throat> Joker gruptan çıksana be.
Baksana bir. Yo tamam CS açık. Ben grupta değilim oğlum ben.
Hayır hayır Faceit'te şeyden gruptan çıkman lazım. Partiden.
Ha.
Ha?
Şimdi bak burada var. Bunu
Batu nasıl 3 level olarak gözüküyor lan sıfır maç atıp?
Kanka ben de 3 level yani oyun şey yapıyor kanka başta sana böyle 3 level şey veriyor.
Taşak geçiyor.
Aynen.
Yak mı geçiyor?
Ve sonra takıma toksikler geliyor bam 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 düşüyorsun.
Ya.
Aa maç başladı. Kabul edin kabul et. Kabul et kabul et. Kabul et.
Lan ne oluyor? Ben nasıl gireceğim?
Kabul et de ha.
Kabul et.
Tamam tamam kendisi giriyor oyun.
Kabul et.
Bu arada neden başladığını söyleyeyim mi?
Aynen.
Batuhan çünkü hani ilk başta hiç yani Face çok oynamadığı için onu anti chat'e oyun şey yapıyor. Torpil geçiyor. <laughs> Evet.
Ha.
Kardeşim siktir et.
Sen yeni başladın.
<laughs>
Sen anti chat'e gerek yok. Hile açabilirsin bu oyunda falan.
Sen
Oha iyi lan.
Ama 4 kişi kabul etmedi lan.
bizdensin kardeşim.
Kıyak.
Onların ağzına sıçayım ben.
Bulur ya hemen buluyor. Heh,
Aha. E ben şimdi nasıl gireceğim oğlum? CS'ye mi atacak beni? Ne yapacak?
Evet
otomatik.
Ya dur
evet.
Steam açık değil mi arkada?
sen de, dur dur bir dur.
Hayır.
Hayır hayır.
Aç hemen. Hemen Steam'i aç.
Kim?
Oha 4 kişiyiz ve krallığı başka birine verdi.
Aa, hayır oğlum.
<laughs>
Abi nasıl bir oyun ya? Ansiyete banlasın ya ne bakım. Ha banladı tamam. Bir şey söyleyeceğim. Bir Inferno akar ya. Inferno
İmkan
Şuna bir şey yazak da Dust'ı falan aç.
Abi overpass bana, overpass bana, overpass bana.
Vertigo ha tamam Vertigo gitti. Nuke gitti. Overpass'a gitmesi lazım.
Eksi overpass yazın.
Overpass bana.
Eksi overpass yazın.
Hayır hayır.
Eksi overpass yazın chat'e.
Ben nerede yazayım?
Bana.
Nereye yazacağız?
İyi
Tamam overpass gitti.
Yazıyorum ben.
tamam.
Dust'la Mire Inferno. Ya Inferno gelsin bari. Dust sevmiyorum ben ya.
Miraç geldi ya.
Bu arada Das geldi.
Abim
Yapma. Dust sevmiyorum ben.
Overpass bana yazmış. Sen mi yazdın Doğu onu? Evet. Yo Doğu mu yazdın? Evet.
Arkadaşlar şu an level 1'im. FPL'e çıkacağım birazdan.
Ya siktir ya geldi Dust.
Das geldi ya. Neyse.
Lastik ya kanka en azından iyi. Şey gelmedi Train Day.
Ya 4 tane Türk var kanka takımda yani. Karşı tarafın alma ihtimali <laughs>
Var.
hani ufacık.
Her oluyor.
Bir nevi kardeşim.
İhbinin altı var abi.
Abi benim CS'de güncelleme var.
Karşıda Türk var.
Oh my god.
Neyse 4 dakika, 4 dakika 40 saniye var.
Kanka yayını kapat. Hemen güncelle zaten şey 4 dakika mı ne süre veriyor. Güncellersin.
Lan Esat biz yanlış yere yazıyormuş lan. <laughs>
Hayır kanka biz takıma yazdık. Orası da genel chat.
Aa 1 GB. 1 GB güncelleme.
Tamam yayını kapat.
4 dakikada güncellersin herhalde ya.
Güncelleyemez.
Ne yapsınlar?
Bu arada bozarsan
Şeyden çıkın, Discord'dan çıkın.
10 dakika, 15 dakika.
biz ne çıkıyoruz? Batuhan çıksın ama. <laughs> Ne yapacak Batu?
Hayır Doğu'na çıkması lazım. <laughs> Daha hızlı yükler belki ya.
Ha, aynen.
Aynı internetler oğlum.
Kanka inemez ki oğlum. 4 dakika yani.
5 dakika.
Böyle bir olay şey nasıl söyleyeyim sana mucizevi bir olay olur yani.
Bağlama zamanında 4 dakika yazıyor zaten.
Ya kanka Steam açmadan niye Faceit giriyor?
Bence hakikaten ya. Hıyar mısın ya?
<laughs> Hakikaten ama. Evet, şu sesi kapatacağım.
Abi ben profilimi nasıl değiştiremiyorum ya böyle?
Şey de olmadı lan. Hı. Evet bakalım yayına sıkıntı var mı?
Neyse oyunda dursun biz de müzik dinleyek mi biraz? Ban yemeyiz değil mi ban?
Yo.
Sen müzik botunu aç ben sesini kapatayım.
Aynen kanka telif atacaklar.
Sen müzik botunu aç.
Telif yiyeceğiz.
Aa, olabilir kanka bu arada. Şaka yapmıyorum.
<laughs>
Nereden açtın ki yayını?
Dur. YouTube.
Karşıda çok noob biliyor musun ya?
Tıpsa olur da olur tabii ki de.
Evet kanka Twitch olmayabilir ama YouTube'da dur ben seslerini kapatayım da.
Kesinlikle ban olur.
Tamam açın kanka siz bende sesler kapalı.
Müzik botu gelmiyor.
Ha dur müzik botunu şey çünkü şey müzik botuna izin vermedim de bu odaya. Dur vereyim. Ee,
Ben bunları hile gibi vuruyorum bu arada. Hiçbir şey yapamıyorum.
Oğlum maç başladı mı?
Evet. Ben şu an ace attım. <laughs> Evet daha
Lan sunucuya gitmeyeyim.
Verdiysen haber et kanka. Verdiysen hemen haber et.
başlamadı başlamadı başlamadı.
Şey verdim, izin verdim bu arada.
Lan ben de diyorum neden oyun açılmıyor? Yarım saatte mal gibi bekliyorum böyle.
Ben başlamadım aslında.
Hala gelmedi kanka bot.
Ne oluyor lan?
O da kaç şey kaldı güncellemeye?
Çeyreği indireyim sana. Neredeyse. Niye bot açılmıyor ya? Ha müziğe yazacağım.
Oğlum bu Ich bin Nazel'de 240 Hz var bu arada. Ben 60'ım, göremiyorum adamı.
Oğlum şunu kapatsana 2 dakika ya.
Kanka çok kolaylar oğlum.
Kanka Ich bin Nazel'le senin hiç karşına geldi mi?
Kim açtı lan bunu?
Ben deminden beri AFK'ydım da.
Evet.
Oh! Ben körüm bu arada ya. Ben niye oynamıyorum oğlum? Allah Allah, acaba yayından mı drop geliyor bir saniye? Yo, ping 48.
Hı, 21'e 0 gidiyor ama.
Helal lan.
Şu an ilk bin Nazlı'yla vs atıyoruz ya.
At, ona bir vs at bakalım.
Ya böyle yani bir vs attık. Ben ona one tap attım. İkinci VS'de de o bana one tap attı. Sonra bir daha karşılaşmadık.
Ve Ich bin Nazali yani %80 240 Hz var.
Yoktur ya. 100 vardır. Belki de 75 arası var. Manyak vurdum adamı var ya böyle. İnanılmaz vurdum. Ağlıyordur şu anda.
Şu an böyle gözüm şeyde değil arkadaşlar, eğimde değil. FPS'e bakarak ateş ediyorum da. Aa, FPS düşüyor lan.
Kaç kişi izliyor?
Demin bir kişi izliyordu ya. Bayağı duruyor. Hala duruyor herhalde bir kişi. O bir kişi acaba böyle bot falan mı yoksa ben kendim mi izliyorum bilmiyorum ama. Yo.
Oğlum ben de hala maç başlamadı ya. Neden böyle oluyor? Anam önünde bekliyor oyun.
Size bir şey söyleyeyim mi? Maçın ortasında eğer kaybedersek ben şey yapabilirim ya. Yayını kapatabilirim. Kasıyor çünkü. Yani adam ateş edince kasıyor. Yani
Aa bizim adam da AFK.
Geçmiş ol.
Jinebeç kim? Jinemeç.
Oğlum ben de neden maç başlamıyor? Hep geç başlıyor ya. Anam önünde bekliyor mal gibi.
Port sen 40 maç atmışsın. %40 headshot. Doğu %49 headshot. 25 maç. Joker 3 maç.
Eksi galibiyet.
Giremiyorum.
<laughs> Oğlum bende hala maç almadı ya. Neden böyle yaptı?
Maç bitti çünkü.
Anam önündeyim.
Ama Joker niye maça giremedi?
Anam önündeyim hala böyle mal gibi bekliyorum.
Ne kadar ban yediniz oğlum?
Allah Allah.
Batu sen ne kadar kaldı? Hadi giremedik bir oyuna ya.
Bu arada siz ikiniz büyük ihtimalle ban yediniz. Ne yapalım, biz Doğu'yla oynayalım mı?
O lan nasıl? Bende niye girmedi?
Bilmiyorum ki.
Oğlum takımın hepsi AFK baksana.
Evet, yani bir tek Doğu'yla ben vardım. Diğer adam da AFK'ydı. Yoktu yani.
Oğlum ben şu an esasen aynı maçtayım lan. Nasıl oluyor abi face maç?
Batu ne kadar kaldı bir söylesene. Batu uyuyor ama.
Ama Batuhan şu an birisine yazı yazıyor.
Perezoğlu kim?
<laughs> Batuhan şu an Rocket League'de gol atıyor.
Hı.
Ya oha o kadar da değil ha. Oo yok daha neler. Yarısı indi bu arada benim.
<laughs> Oğlum bir kişi izliyor gözüküyor lan. O bir kişi chatteyse bir şey yazsa ya. Adam deminden beri bir kişi izliyor beni. Ne yaptı, telefonu açıp böyle yanlışlıkla açık bıraktı ama.
Delikanlı çocukmuş ya helal olsun.
Doğu gelsene, bunlar düzeltir kalk 1 vs 1 atalım.
Anasını tamam baba. Oğlum siz iki kişi beş
Abi banlanmışız ya.
Şey bana davet atsana kanka ya. Ben yayın açık ki şu an, ben sunucu açarsam sıçar.
Oynuyorum ben de. Hı. Siker.
Evet.
O zaman Redlines mı?
Bir AWP Lego akar ya.
Abi tam başlayacak dedim bir.
Batuhan senle banlanmışız lan.
Aa açamıyor. Girmiyor lan bende.
ne kadar süre banlanmışım?
Galiba kanka Face hani 128 ya.
Bilmiyorum ki.
Ne?
Bilmiyorum yazmıyor.
Yo da yüzüm. Ben girdim seninkisi nasıl yemedi?
Aa, abi kanka ben de oyunda hata oluştu biliyor musun? Yani ben de biz Cihan'la oynadık, durduk yere bana bu hatayı vermeye başladı ondan. Oyun bende bir sıçtı yani.
Diyeceğim, Cihan neden reportlandı? Anlamadım ben o olayı.
Bir daha deneyelim.
Cihan şimdi sen sunucuya git dedin mi kanka?
Kitledim oğlum. Oyun yüklendi açıldı. Anam önünde kaldı.
Bir daha deneyelim abi daha.
Ana menüde kalınca alta balıp tekrar deneseydin ya sunucuya git diye.
Yaptım. Sunucuya git diye bir şey demiyor oğlum. Kayboluyor sunucuya git.
Oha.
Kanka saat attım gel. Bir kere daha deneyelim.
Kanka şey olmuyor.
Bir kere daha deneyelim.
Oyun hata veriyor. Oyun hata veriyor. Ben hatalı face girebiliyorum sadece.
Bir kere daha deneyelim.
Normal CS'de hiçbir şey yapamıyorum.
Şeyde mi giremiyorsun? Aim Redline. Aim Redline ya.
Yok map'le alakası yok kanka, hiçbir şey başlamıyor.
Aimbot. Oha lan.
Kanka ikinizin bana saat bugün gece 1'i 19 geçe bitiyormuş. Doğuyla biz face maçı girelim o zaman.
Abi şaka mı bu ya? Bir giremedik amına.
Oğlum niye banlıyorum ben? Oyuna beni almıyor ki ya. Sıçarım böyle Face'te ya.
Kanka gruptan çıksanıza Face'te şey davet edeceğim ha.
Sokarım.
Ne?
Batu nasıl, dur Batu indirsin de şimdi ben laglı laglı oynamayayım.
Bu kadar kasar mı?
Benim balım nerede yazıyor?
Ya da yine indir ya, ben laglı da oynanırım abi. Başlat.
Tamam, level 1 level 2'ler ya çok kolay. Baksana ben yayında kasa kasa adam vurdum lan demin. <laughs>
Aslında yayını benim açmam lazım. Ha, çift monitörüm de var. Hazır kasmayan mükemmel bir bilgisayar.
Evet.
Mantıken benim açmam lazım. Üşeniyorum. <laughs>
Acaba sesler nasıl?
Ben de bu arada yayın açsam fark etmem bile yayın açtığımı.
Ben kendimi sağırlaştıracağım maç bulana kadar, tamam mı? Buldu lan.
Dur sarılaştırmadan önce bir şeyleri halletsin.
Aynen, yok sağırlaştırmayacağım ya. Yayın ama benim olay.
Aa sensin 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 sensin. Be.
Ansiyete banlıyorum direkt.
Banla ya. Overpass'i de banla abi.
Tamam.
Şu hay.
Bir şey söyleyeyim mi? Dust 2'den ve Mirage'den Overpass giresim daha çok var biliyor musun?
Overpass ha, olmaz. Overpass banla direkt sonra Dust'ın Mirage'i, Nuke'u verdik. <laughs> Train'i banlamak umarım ya.
Aslında Mirage girsek çok iyi olur biliyor musun?
Ya Mirage okeyim ben yani bilmiyorum.
Tam Mirage girelim.
Dust yine Dust.
Çünkü şey kanka. Mirage'de fazla FPS alıyorum ben.
Vertigo'yu ban... Oğlum ne zaman banlayacak oğlum bu?
Benim karşı tarafta şu an. Vertigo'yu banlıyor.
Kanka her yeri banlı diyor adam. Sadece bu Dust istiyor abi.
Tam ben Vertigo'yu mu banlayayım ilk başta?
Banla banla bir şey banla. Aynen öyle. Bu treni ban.
Lütfen Mirage'i banlama ya. Lütfen Mirage'i banlama. Bak Mirage'i banlarsan Dust'ı banlarım aga.
Bir treni banlayacak o belli %100.
Yok ya. Bu hıyar var gider Mirage'i banlar bu arada. Banlama Mirage'i.
Bak herkes drain yazıyor kanka.
Benim oyun inmek üzere.
Kanka çok güzel oldu bunun banlaması.
Aa
Mirage mi Train mi oynuyor? Hadi söyle.
kanka bence Mirage'i banla ya. Train'i de kasmaz ki bilmiyorum.
Train mi? Ban Train, Ban Train yazıyor adam.
Hayır hayır Mirage'i banla Mirage'i banla.
Go play Mirage.
Gıcıklık olsun Mirage'i banla.
<laughs>
Hangisini banladın?
Mirage'i.
Çok iyi. Hay, hay. Şu an hepsi göt oldu biliyor musun?
Adam hiç beklemiyorlar.
Karşıdaki
Hiç beklemiyorlardı.
evet, Ban Train.
<laughs>
<laughs> Abi şu an yazmıyorlardı her şeyde. Yazamıyorlardı herhalde. Yazık kafalarına.
Çete SA yazıyor.
Oha tren yoldaş yazıyor.
Bakayım bir.
Dursunlar. Kesin var ya bir bozacaklar bu arada. Bozan olur illaki.
Ciddi SA yazıyor.
Oha tren yoldaş yazıyor.
<clears throat> Oğlum ben nerede yazıyorum ya bu banım? 19 geçe kadar.
Hani tren rekabetçi yazıyor kanka.
Hey başta yoldaş yazıyor da bende o.
Hmm.
Abi lag fena var bende. Batu ne zaman bitecek?
Batuhan şu an ne indiriyor?
İnanılmaz bir lag var bende. Piotr VFZ bu arada.
Size kötü bir haberim var. FPS 40 ile 50 arası. Neyse ben bu hıyarları vururum 40-50 arasıyla. Hoppa. Hoppa. Benim karşımda adam yok ya.
Oğlum Batu ne zaman bitiyor indirmen?
Maç başladı kanka, sonra indirsin istersen.
Şimdi.
Zaten ban yemiş.
Batu ne zaman bitiyor? Batu ne zaman bitiyor?
Bitti lan, bitti bitti.
Kanka öyle bir lag var ki. İnanılmaz ya, anlatamam sana.
Tamam, telefonda da video izliyorum. Zamanında oradan da izliyorum.
Oynamayınca böyle koşuyordu. Dona dona koşuyordu biliyor musun adam?
Bir şey
Bir yerde
La Batu CS geldi, CS Batu.
olsa Come on.
Batu CS Batu.
<clears throat> Bunlar ayrıldı ya.
Hı.
Neyse şu hıyarları arkalayalım da.
Beşi birden orada abi birisi bize doğru geliyor.
Ses kasma yok herhalde bunda.
<clears throat> Hayvan duymuyor ki sağır.
Abi Batu.
Ha, turuncu.
Ya bunlar kaçacaksa niye oynuyoruz ki?
Ha,
Anlamadım.
He's baiting us into their teammates.
CS gelsene CS.
geliyorum.
Trains, be careful, be careful. No, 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 don't push that.
Wait, wait, wait. Play together.
Ya biz ban yedik ki.
On site.
It's 9.
Come. Let's go. Let's go.
Öldürdüm boku.
Aa. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Ben var ya 40 FPS oynuyor gibi düşün beni.
Oğlum bir Piyoter'i ağzına sıçacağım bak ya. Bu ne oğlum?
Nasıl ölmüyor lan? Oha! Kanka adamı vurdum. 20 saniye sonra böyle oldu. Yayını kapatsam mı ki?
Sen bilirsin.
Neyse birkaç el oynayayım böyle. Bakalım ne olacak. Eğer şey olursa. Kanka benim Oha! Kanka yayından dolayı 10 FPS oynuyor.
Yok artık.
İnanılmaz bu arada. Çok inanılmaz.
Switch, switch.
Switch mi? Burada City mi daha? Aa kanka ne diyeyim ben? Switch mi?
Bilmiyorum. Porto 07 ne?
Kanka T oynayalım ya. T'de avantajlı değil mi oğlum?
Go B.
Sonra City'ye geçeriz.
Rush.
Evet T'de de avantaj. Ya avantaj dediğim daha kafan daha rahat oluyor diye biliyorum.
Aynen aynen.
Çünkü T zor abi burada.
Ben o yüzden hiçbir şey yazmadım. Bu arada ben karar veriyordum, unutmuşum lan. Kanka Switch yazınca şey oluyor. City oluyor.
Ben hiç bilmiyorum abi.
Bilmiyorum.
Rush, rush.
Yok.
Sorry, sorry.
Ben hep lobi başkanı olduğumda banlanıyor ya şey oluyor. Bir kişi girmiyor.
Oo, adam havada vurdu lan.
Ondan şüpheleniyorum bu arada.
Peter'dan mı? Beni havada vurdu yani.
We don't
Hile değilmiş. O zaman 240 var zaten. 240 Hz var o zaman onda.
Evet var onda. Her zaman bayağı
Beni havada vurdu kanka. Ben 40 FPS oynuyorum şu an yayından dolayı.
o ısınmada bana da bayağı iyi vuruyordu.
Batu yayın açsana.
Tamam.
Yayın mı? Kanka dua aç.
Bilal YouTube'dan izlesene beni.
Oğlum benim.
go B again.
YouTube'dan mı?
Şimdi beyler indi girebilirim CS'ye.
Ben açayım ya.
YouTube'dan mı?
Hadi ben açayım.
<laughs> Aynen.
Açtım ben açtım.
Söyle. Port mu?
Yayın ismi mi? Esat Tınas.
Smoke here.
Esat Tınas CSGO çıkar. Nasıl öldü lan bu? Hay Allah.
Şimdi ne yapacağım hemen söyleyin, ne olacak şu an?
Maybe
Ben
Bu ikimiz
one.
nereye?
kaldık.
Beyler ya bak anlamıyorum beyler, yardım.
Kanka oyundayız, ne yapayım ya? Cihan'ı falan sor.
Şu an ne yapacağız biz?
Çocuk öldü.
Yok şu an yapacağım.
Oğlum Esat Nas CSGO yazdım çıkmadı.
Dur kanka ben senin linkini atarım.
Ben yayın açtım kanka direkt anlayayım.
Of, hesap başlatma şansın var mı?
Maçtayız ama. Vurmuşum lan öküze. Ben de diyorum nasıl ölmüyor lan, çok low.
Ha Batu onlar oyunda giremez.
Go B.
Bunlarınki bitsin ya.
Kanka B'ye gelebilir misin? Kanka B'ye gelebilir misin?
19 dakikamız varmış bizim daha. Ay, 19 geçe bitiyormuş.
Gelmeye çalışıyorum.
Ne?
Banımız var da banımız.
Kaçta bitecek?
Abi buradan işte.
19 geçe.
Kanka ben 40 FPS söyleyeyim, adam 240 sabit oynuyor. Ne işini?
B tarafı, B tarafı, B tarafı.
Tamam.
B tarafı ne ya? Bilmiyorum işte önünde çıkacak.
Şşş. Oğlum ben de adam yeni çıkıyor.
Kanka sabit sabit kalmasaydım keşke orada.
Sizde adam 5 HP mi?
Anında çıkıp vurdu.
Bunu deseydiniz ya. Tarardım. Kanka bir şey söyleyeceğim. O adam sende erken mi çıktı?
Evet.
Yani
O zaman yayını kapatayım ben ya.
Anında çıktı.
Yayına çok kasıyor abi.
Doğu sen buna para mı yatırdın?
Bir dakika.
hayır. Ya bu ucuz skinler ya onlar.
Acaba
Şöyle bir çıkartıyormuş bir kelebek falan böyle düşünsene.
Öpü öpücükle mi aldın ucuz skinleri?
Steam'den ufak ufak paralarla ya.
Oğlum adamlar oyun oynuyor.
kanka bir şey söyleyeceğim. O adam sende erken... Bilal neredesin ha?
Oğlum,
Bilal Discord özele baksana. Attım linki.
oluyor lan.
Ben o adam var.
Aa ben öldüm ya.
Kanka benim kesinlikle yayını kapatmam lazım.
Aa! Oğlum nasıl bir şey oğlum? Arkadan nasıl sokabildiniz kanka?
Kanka ben öldüm. Ya ben AFK'ydım.
You don't buy.
Batu sen de mi CS'ye gireceksin?
Evet kanka.
Ben yayını kapatıyorum ya.
Ben arka tutacağım ya.
Son bir daha şans vereceğim yayına.
Ben bir arka tutacağım abi sonra. Ya kanka adamlar bak buradan dolaşmışlar. Oradan dolaşan var bir de şuradan dolaşan var abi. Ben arada kaldım abi 5 kişi.
Yok mu peki benim de gelmem?
Hayvanı havada vurdum. Lan. Aa,
Ya şimdi bak burada dolaşmıyorlar abi şaka gibi. B mi gireceksiniz? B mi gireceksiniz?
bilmiyorum ben oynadım. Bunlar B oynayacak galiba. Evet. Kanka bu ikisi B arkasında low'lar.
Bir anda sinsi bir arkaladım.
Oyun sana bağlı şu an. Sen çok pis arka yapman lazım orada, arkalayacaksın. Ah tamam. Düz git. Aa bunlar A dönüyor.
Burada oğlum biri var.
Bizimkiler A dönüyor.
Abi
<laughs> Ne oldu lan?
kanka korkudan, kanka korkudan.
Seni izlemiyordum biliyor musun?
Bak korkudan mouse'u çok hızlı çevirdim. Mouse'da takılma yaptı abi.
O takılmayı son zamanlarda bende de yapıyor. Böyle 360 falan dönüyor mouse kendi kendine.
Kanka evet. Bak bu bazı mouse'larda olmuyor bu. Esporcu mouse'larda olmaz mesela bu.
Çözdü bu arada. Büyük ihtimal kesin. Çözmemiş lan ya. Ah!
Şu bizim ban bitsin de girelim. Ben bekliyorum banın bitmesini.
Ne yaptı abi bu kanka, gördün mü?
Bunu bir şey söyleyeceğim. Siz burada oynamak için bir
Yukarı kurmuşsun.
Anne.
mod mu indiriyorsunuz?
Efendim?
Bir oyun modu mod mu indiriyorsunuz? Farklı bir şey indiriyorsunuz mu?
İndiriyoruz kanka.
Evet.
Ya, İndiriyorlar daha doğrusu.
Kanka Bilal sen yayını izliyor musun şu an?
Doğu'nun içine izliyorum şu anda.
I'm smoking
Attığım linkten izlesene.
Geleyim mi ben de?
sandwich.
Trolleyeyim.
Dur kanka.
Flash.
Ben olmazsa
Yok.
kanka ben yayını kapatıyorum ya. <laughs> Çok pis kasıyor. Manyak kasıyor. <laughs> Adamı vuramıyorum. Çok 30 FPS oynuyorum kanka. Hadi görüşürüz.
Kapa kapa.
Gerçi şu an izleyen var mı bakayım? Aynen bir kişi izliyor.
Benim, o da benim ama. <laughs>